Kent ve siyasete hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kimi kime şikayet edeceğiz? İşi yapan katı olunca şikayet edecek kimse de olmuyor. Ancak biz de mücadeleyi bırakmayacağız elbette. Bodrum'un ne iktidardan ne de yerel yönetimden yana bir şansı yok. Bodrum talan edilmeye devam ediliyor ve bu talana göz yumuluyor ne yazık ki. Turizm ve Kültür Bakanı Mehmet Ersoy göreve geldiği günden beri kendi mülklerini ihya etmeye devam ediyor. Torbayı bildiğiniz gibi kendi otelinin olduğu bölgeyi turizm merkezi ilan ettirdi. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Muğla Büyükşehir Belediyesi ile anlaşarak altyapı yapacağım dediler. Onu da ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Ancak bu arada imar planı değişikliğiyle mülklerin arasındaki yolu kendi mülkü haline getirmiş oldu. Buna benzer bir olayı da Türkbükü'nde aileden kalan mülkler üzerinde imar planı değişikliğiyle yine bir rehabilite etti ve kendi lehine bir olayı gerçekleştirmiş oldu. Bakan devam ediyor tabii. iki bin yirmi yılında bugün Hilton olarak bilinen yeri satın alıyor Cennet Koy'da. yüz on beş bin metrekarelik bir alan üzerindeki bir turizm tesisini. Bu konuyla ilgili ulusal basında çıkan haberden bir bölümü dinleteceğim size.
yirmi yedi Kasım iki bin yirmi tarihli habere göre, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un sahibi olduğu Ersoy Otelcilik, Bodrum Hilton Türkbükü'nü satın aldı. Azerbaycan merkezli I S R Holding'in bir şirketi olan I S R Turizm'i satın alan şirket, böylelikle Bodrum Türkbükü'nün de yeni sahibi oldu. Azeri insanı İskender Khalilov, İber Princess adıyla faaliyet gösteren oteli iki bin on bir yılında alarak Hilton olarak hizmete açmıştı.
Şimdi kimsenin malında mülkünde gözümüz yok. Ancak bu tür işleri kamu erkini elinde bulunduranlar yapınca biraz yanlış oluyor gibi geliyor bana. Bu konuyla ilgili Mürsel Alban'ın o tarihlerde bir açıklaması var. Onu da dinleyelim.
Turizm Bakanı turizmci batmış, turizmci çıkmazın içinde, turizmci kan ağlarken sen bu paraları turizmden nasıl kazanıyorsun? Bu yerleri nasıl devralıyorsun? Kendi bakanı olduğun işletmecileri batırarak nasıl satın alabiliyorsun? Öncelikle bunları anlat ki Türkiye'de turizmciler sizin ne olduğunuzu iyice öğrensin. Lütfen Adalı Yalı'da olduğu gibi bu Hilton Oteli de turizmciyi de size yağmalatmayacağız. Size teslim etmeyeceğiz. Siz buralara el koyamayacaksınız. Biz buranın takipçisi olacağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanına yakışan davranışlar içerisinde olun Turizm Bakanı.
iki bin yirmi yılında Ocak ayında yapılıyor bu açıklama. O günden bugüne kadar Mürsel Alban neyi takip etti bilmiyorum. Ancak bundan sonra bu konuyu takip etmesini kendisinden talep ediyorum. Neden diyeceksiniz? Olayda bir takım gelişmeler var. Birazdan anlatacağım konuyu da gündem yapması gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendisi hem İmar Komisyonu üyesi hem de Turizm Komisyonu üyesi. Mürsel Alban'ın söylediklerine katılmamak elde değil. Bölgemizin milletvekili bu tür konuları tabii ki gündemde tutacak, hesabını soracak diye düşünüyorum. Çünkü onun haricinde bu konuları gündeme getiren herhangi bir vekile sahip değiliz. Şu ana kadar da görmedim, duymadım da. Şimdi bu alanla ilgili e, enteresan bir durum var. Şimdi haritasını, kamyonları göreceksiniz. E, izin belgesini, alanın kendisi. Şimdi Gölköy'de bir kamyon terörü esiyor. Bütün yollarda kamyonlar, hafriyat kamyonları sıra sıra olmuşlar. Bu otel yıkılmış. Otelin hafriyatını taşıyorlar. Bir izin belgesi almışlar, bir alan kiralamışlar. Bu alana altı yedi kilometre mesafede sit alanı izini veren Muğla Büyükşehir Belediyesi dolandırmış, oradan girmiş, buradan girmiş, sonraki bir izin vermek durumunda kalmış. Etrafı kapatılacak demiş. Her yerden görünüyor. Eski Gölköy'ün, yani tarihi bir alanın olduğu bölgede. Bu da izin belgesi, sit alanı olduğu da üzerinde yazıyor. Sayın Mürsel Alban bunu da bir yere not alır ve hesabını sorarsa kendisine müteşekkir oluruz. Evet, koca tesis yıkılıyor. Peki bakan o kadar parayı neden verdi? Tesisi neden yıktı? Yerine ne yapacak? Bu soruyu neden soruyorum? Çünkü bak, yani mahkeme kararıyla imar planı iptal edilen bir yer. Yıktıktan sonra yenisini yapamazsınız oraya. Ancak bölge turizm bölgesi tabii. İmar planı yapma yetkisi kimde? Bakanlıkta. Bakan harıl harıl personeline oraya imar planı yapılmasına çalıştırıyor. Peki kurullardan nasıl geçecek? Kurullardan geçirmeyi düşünmüyor. Üst bir yazıyla emrivaki olarak planı gündeme getirecekler. Askıydı maskıydı yalandan bir takım şeyler yaparak gündeme alacaklar. Belediyeye hemen projeler verilecek. Apar topar bir ruhsat kesilecek ve plan iptal olsa dahi müktesep hak olarak kabul edilip inşaat gerçekleştirilecek. Bu benim senaryom. Bu senaryonun dışında bir şey yapılması mümkün değil. Çünkü bir planın yapılması, askıdan inme süreçleri, belediyenin sadece proje kontrolleri bile altı aydan önce bitmesi mümkün değil. Ve göreceksiniz ivedilikle ruhsat verilecek. Bakana hayırlı olsun.
Herhangi bir itirazımız, malına mülküne göz koymuşluğumuz yok. Ancak bakanken bunları yapması, bakanlığın yetkisindeki olan bir yere el koyması ya da alması, kendi tasarruf hakkını kullanmasını doğru bulmadığımı ifade etmiştim. Malda mülkte gözümüz yok ama insanların mal yerine konmasını içimize sindiremiyoruz Sayın Bakan. Hepiniz esen kalın.